Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bilerek arena düştüm. Bugünü bekledim. Hem koçbaşı turnuvası yapacağız ama bu diğer videomda olacak arkadaşlar. Bugün hem sandık açacağız hem de üç dört maçla arenaları trolleyeceğiz. altıncı arenada maç yapıyordum. Öylesine yendim. Gelen dev sandık oldu. İlk önce sandıklarımızı açmaya başlıyoruz. Evet. altmış tane altın, iki taş, mezar taşı ve havan. Evet. Destansı veya efsanevi. Evet, dev iskelet geldi. Güzel. Haydi bismillah. Yavru ejderha. Evet, gelmedi arkadaşlar. Sağlık olsun şimdi. iki yüz beş tane ender gelecek. yüz seksen altı tane geldi, evet. Açtık. Bunu diğer videomda göreceksiniz. Biraz sonra çekeceğim onu da. Lütfen videolarımı takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz oyunlar varsa altına da yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Evet. Şu arkadaşı trolleyelim bakalım. Trollerken yeniyorum arkadaşlar arada sırada. He. Evet arkadaşlar. Evet, bu biraz, evet, güzel. Güzel hamle yaptı. Güzel. Şuraya atalım şunu. Evet, güzel temizledi. Orayı counterladık birazcık. Arada sırada arkadaşlar kulenin canını çok az bırakıp bilerek yeniliyorum. O kuleye kilitlenirse güzel olur. Tamam. Of, güzel geldi, helal olsun. Abi helal ya. Heh. Helal buz golemi. Çok iyi. Valkyrie hiç, her türlü hiçbir şey yapamıyorlar. Ya şunu atalım. Evet, bu sekizinci level ve güzel oynuyor açıkçası. Domuz. O bu öyle. Kitlenin iki hepiniz kule. Helal olsun. İndirdik orayı. Bayağı. Güzel.
Evet, verdi arkadaşlar. Tamam, daha bir şey yapmayacağım. Koruma amaçlı bunu da buraya koyacağım. Zaten böyle giderse aldık yani neredeyse. Evet, aldık arkadaşlar. Adamları trolledik. Three, two, one. Klasik gümüş sandık arkadaşlar. Hep gümüş sandık gelir. Evet arkadaşlar, bir maç daha. Evet, altıncı level geldi. Güzel trolleyeceğiz bunu. X'te. Bu, bu sefer kulenin canını çok az bırakacağız. Anam. Kulenin canını çok az bırakacağız arkadaşlar. İlk ona o kuleyi verelim. Alsın o orayı alabiliyorsa. Evet, hayır hayır. Hayır, alma orayı. Ah süper. Hayır. Sakın. Aldı. Bir şey olmaz. O zaman iki kuleyi alalım. Bunu çok az bırakalım. Sonra verelim maçı. Evet, hava attı. Bravo. Çok güzel. Aferin ya, çok güzel iksirimizi yedin. Gelin bakayım buraya. Ha, bir şey olmaz. O gelmeden biz gelelim. Alalım arkadaşlar ki verelim ona.
Aferin. Bir kere daha vur, helal. Tamam, alsın orayı. Biz de burayı alalım. Sonra tamamen verelim. Hayır. Koş. Hayır, gelme. Hayır. Biz de vermiyoruz o zaman. Aldı ama. Hızla. Ha, alalım, belki adama güzel bir sandık gelir. Hadi bu böyle bitirelim. Ne biz alalım ne o alsın. Vermiyoruz. Hayır, vermiyoruz ama almıyoruz. Hayır. Hayır, almak yok, hayır. Sakın. Heh. Hayır ya, Bowler ne yapıyorsun? Bir şey olmaz. Ona verecektik, biz aldık. Özür dileriz. Şimdi başka bir deste yapalım. Bakalım bakalım bakalım. Ne yapabiliriz? Hı, buldum. Evet. En az iksirli desteği yapıyoruz. Evet. Gelsin bakalım. O gelsin. Biz de bekliyoruz. Ana kulesini çarpalım. Bir tane büyücülük atalım. Uhuha. Arkadan üçüncü seviye şövalyemizi atalım. Bunu atalım. Bunu atalım. Ama umarım hepsine vurmaz. Abi. Aa, adamı kötü nasıl çıktı.
Hadi Kara Prens. Aha, vurdu bir kere daha. üç, beş, yedi. Evet, hepsini on x'i bekleyip atacağım. Ama arkadaşlar onun oku var. Bir şey olmaz. Evet arkadaş Kara Prens çok seviyor galiba. Allah. Evet, vermeyeceğiz o kuleyi ama alır o. Çünkü oku var. Bekliyoruz. Hala oynamadı. Aolo, Aolok. In the Dark klanında. Bize bunu atalım. Gel kanka, bekliyorum. Gel gel. Gel hele gel. Aman. Ana at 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 adamsın. Oo, arkadaşlar ayna var. En sevdiğim. Fireball. Of, temizledi orayı. Ama aldı benimkiler. Evet arkadaşlar, elit barbarlara rağmen vermiyoruz adama. Kuleyi vermeyeceğiz. Ama alsa da hiçbir şey olmaz. Evet. Ben dedim. Dedim, tahmin ettim. Evet arkadaşlar, berabere bitirelim maçı. Ne o kazansın ne biz. Kazanmanı istemiyorum. Kazanmak da istemiyorum, kazanmanı da istemiyorum. Anladın mı?
Gel gel, alırsın alırsın. Bir de sihirbazı da koşturuyor arkadan. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun ve videolarımı takip edin. Bu koçbaşı etkinliğinde şimdi birazdan bir sonraki videomda yapacağım. Görüşmek üzere.